Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle suşimizi yiyeceğiz. Güzel ama tadı. Hiç yememiştim. İlk defa mı yiyorum yiyeyim. Siz sorun. Evet, ilk defa. Arkadaşlar ilk defa yiyorum. Çubuklarımız şöyle. Arkadaşlar şöyle şuraya var ya, bak bir dakika. Şuraya var ya arkadaşlar. Şu yuvarlak şeyi var ya arkadaşlar. İşte oraya koyacağız. İstediğin şuraya kadar tutabilirsin. Şuraya kadar tutun. İstediğin yerden tutabilirsin. Bunu da şöyle tutacağız gördüğünüz gibi, tamam mı? Arkadaşlar şöyle. Şimdi başlayalım mı arkadaşlar? Hemen başlayalım arkadaşlar. Aa, hangisinden başlayayım arkadaşlar? Bir bakalım, tahmin edeyim. Şundan başlayayım diyorum değil mi? Sondan başlayayım. Arkasında da var, onu göstereceğim, gösteremedim. Şu öndekileri göster. Şu ön, tutabilirsen en kocaman şeyleri alabilirsen. İnşallah amin. Olamazsam korkuyorum. Şöyle de o, o, aldım arkadaşlar. İlk defa arıyorum. Bu e, düşebilir. Tadına bakacağım. İçim bulanıyor. Ay, içim bulanmıyor da içim bulanır diye korkuyorum arkadaşlar. Bakayım tadına arkadaşlar, siz. Korkuyorum arkadaşlar. İçim de bulanacak bilmiyorum. Atıyorum. Bir, iki, üç. Üçe kadar saydı bak. Bakın bu üç. Arkadaşlar tadı garip. Yutamadım. Ha, arkadaşlar tadı garip ama ama çok lezzetli galiba. Şimdi bundan üç tane yiyeceğim. Öbüründen de üç tane yiyeceğim. Ne olacak? Alayım çubuklarımı yine. Bakın şöyle. Çubukları hangi renk bilmiyorum. Galiba gri, grimsi mi bir renk. Gri, gri gibi bir şey. Bir dakika, tutamadım arkadaşlar şöyle. Heh. Tuttum arkadaşlar, tutabildim. Tutamamıştım. Oldu mu? Sence olmuş mudur? Bir dakika. Ee, bakalım arkadaşlar. Bir dakika ya arkadaşlar ya niye tutamadım? Bir dakika, olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar galiba tutacağım. Şöyle arkadaşlar galiba. Şunu alacaktık. Arkadaşlar aldım.
Bir daha alacağım. Bu da son. E, şimdi arkasındakileri de alacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu da yedim mi bitirdim. Benim videom bu kadardır. Bunu da yiyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Şunu da yiyeyim artık bir tanesini siz de görün. O zaman videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Size görüşürüz diyorum. Şunu da yiyin görün arkadaşlar. Büyünür mü yiyeceğim? Şunu yiyeceğim arkadaşlar. Bakın. Yiyin arkadaşlar. Bay bay.